Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine ben geldim. Ve Pixel B izleyeceğim. Evet, ilk videosundan başlayalım. Gene reklam çıktı. Evet. Yapmak bilmedi arkadaşlar. Çok sıkıldım. Artık gerçekten GTA 5 alma vakti geldi. Oyunu almamak saygısızlık olur. Yıl 2020 herkeste var. Niye bu kadar pahalı? Neyse, yapacak bir şey yok.
A few moments later.
Normal oyunları oynamaya devam ediyor. Mecburen. Cabbar. Evet. Saat kaç? Farkında mısın sen? Artık okumuyorum. Okuyacağım. Oyunu da rüyasına girmiş.
Uyanma vakti. Ne? Anne sen rüyama nasıl geldin? Ne? Her neyse. Dersine geç kalırsan bir hafta bilgisayar yok. Hı hı, evet. Er Cabbar kafası güzel Los Sant. Emret komutanım. Sanırım. Evet. Güzel. Okumayacağım. Ulan ne dersmiş be. 2 dakika uyutmadılar. Bir süre sonra. Sonra da hiç bitmeyecek sandım. Oyuna geçmeden haberler. Evet sayın seyirciler. GTA 5 şu an itibariyle ücretsiz. Bu fırsatı kaçırmamak için Epic Games'ten alabilirsiniz. Pekala Cabbar, sakin ol ve düşün. Oyuna 200 TL verdim. Eğer annem duyarsa biterim. Düşün düşün.
2,000 years later.
Yeter artık, düşünmek istemiyorum. Ben gidiyorum. Yeter, isyan başladı. Bir dakika bekle, düşünüyorum. Kime diyorum? Alo beyinsiz. Ne? Kimse bana beyinsiz diyemez. Sen orada ne yapıyorsun? Bir dakika. Arkadaşlar. Pardon. Ne mi yapıyorum? Çıkacağım, biraz hava alıyorum. He, iyi o zaman. Ya sabır. Yine gel ama düşünemiyorum sonra. Ben nasıl seninle idare ediyorum anlayamıyorum. Neyse. Paramı nasıl geri alacağım? Oyunu iade et. Aman Allah'ım, sen bir dahisin. Ve Cabbar en sonunda kafayı yedi. Cabbar kafası güzel 2003-2020. Bitti. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüşmek üzere. Öbürkü videolarımızı unutmayın. Ve abone olup lütfen like atmayı da unutmayın.